Yatırım teşvik sistemi nakdi bir destekten daha çok vergisel indirimler ve istisnalar sağlayan bir destek programı. Özellikle danışmanlığını yaptığımız yatırımcılarda bir yatırım teşvik belgesiyle ilgili bir fizibilite yaptığımızda bu vergi indirimlerini çok daha iyi anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü aslında ülkemizde bu programla verilecek verginin yatırıma dönüşmesinin amaçlanmaktadır. Bu doğrultuda aslında bu vergisel indirim ve istisnaları hesaplarken ve göz önünde bulundururken bunu bir nakdi destek gibi de tanımlayabiliriz. Çünkü cebimizden çıkacak bir vergi ödemesini biz yatırım noktasında kullanıyoruz. Bu da özellikle yatırımcılar için çok büyük bir destek argümanı olduğunu görüyoruz.